Yeniden merhaba. Bugün birlikte profiterol tarifi yapacağız. Profiterol benim en sevdiğim tatlı. Aranızda da sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Zahmetli gibi gözükse de aslında etaplara bölerek çok kolay bir tarif olduğunu birlikte yaparak göreceğiz. 4 tane etapımız bulunacak profiterol yaparken. Profiterolde şöyle bir farklılık yapmak istiyorum. Craquelin hamuruyla birlikte yapacağım. Craquelin hamuru diye bahsettiğimiz esmer şekerle ve tereyağı ve unla birlikte yapılan bir hamur. Bildiğimiz şu topları, yani profiterol toplarını şu topları diyoruz. Şu topların üzerine bunları plakalar halinde koyup yerken daha çıtır profiterol topları olmasını sağlayacağız. Bu 4 etapımızda birincisinde craquelin hamurunu yapacağız. Daha sonra pastacı kremamızı yapacağız. Daha sonra profiterol sosumuzu ve en sonda şu toplarımızı yaparak birleştirip tatlımızı son vereceğiz. Öncelikle şimdi craquelin hamuruyla başlıyoruz. Craquelin hamurumuz için 170 gram unumuz, 160 gram esmer şekerimiz ve 130 gram tereyağımız var. Yine creaming yöntemiyle başlayacağız. Daha önceki videomuzda da creaming yönteminden bahsetmiştik. Tereyağımızın oda sıcaklığında olmasına önem veriyorum. Çünkü daha kolay creaming kıvamına geliyor. Oda sıcaklığında bekletmenizi öneririm. Daha sonra üzerine esmer şekerimizi döküyoruz. Yani sadece esmer şeker ve tereyağı olmak üzere iki malzememi ekledim. Şimdi bunu mikserde çevirip kremamsı bir kıvam alana kadar döndüreceğim. Her zaman bahsettiğim gibi yanlarda biriken tereyağı ve şekeri spatula yardımıyla orta kısma alıyoruz ki eşit miktarda creamingimizi yapabilelim. Kıvamda görüyorsunuz kremamsı bir kıvam, esmer şeker ve tereyağı var yalnızca içerisinde. Kremamsı kıvam aldıktan sonra ortaya da topladım esmer şekerimi ve tereyağımı. Şimdi unumu tek seferde ekleyebilirim. Unum elenmiş un tabii ki. Yine palet uca geçtim. Dediğim gibi makineyle değil elle de işlemi yapabilirsiniz. Mikserle tereyağını ve şekeri çevirdikten sonra ununuzu elle yoğurabilirsiniz. Hamurumuz kıvamına geldi. Oda sıcaklığında tereyağı ile yaptığımız için oldukça yumuşak bir hamur. Bunu tezgaha alıp elimle toplayacağım. Bu hamuru daha sonra iki yağlı kağıt arasında merdane ile açarak plakalar halinde keseceğiz. Ama açmadan önce biraz dinlenmesini istiyorum. Biz pastacı kremasını yaparken en azından buzdolabına koyacağım hamurumuzu streçleyip pastacı kremam bittiğinde çıkartıp iki yağlı kağıt arasında açıp craquelin hamurundan plakalar oluşturacağım. Şimdi streç filme sarıyorum craquelin hamurumu.
Profiterolümüzün ikinci kısmına geldik. Pastacı kreması. Pastacı kremasını da aslında birçok tarifte baz olarak kullanıyoruz. Birçok tarif içerisinde pastacı kreması geçiyor. Bu videoda da böylece pastacı kremasının yapılışını gösteriyor olacağım. Öncelikle tenceremize 1 litre sütümüzü alıyoruz. 1 litre sütümüzün içerisine 125 gram şekerimizi, aynı zamanda bir paket vanilyamızı koyduk ve sütümüzü kaynatacağız. Sütümüz kaynarken biz burada yumurtalı karışımı hazırlayacağız. Kabımızı alıyoruz. Kabımıza 4 adet yumurta kırıyoruz. 4 yumurtamızı kırdıktan sonra yine 125 gram şekerimizi yumurtanın içine ekliyoruz. Daha sonra 110 gram da mısır nişastamız var. Mısır nişastamızı da ekledikten sonra bunu tel yardımıyla karıştırıyoruz. Bir yandan sütümüz de kaynıyor. Yapacağımız işlem şu olacak. Sütle birlikte yumurtalı karışımı temperleyeceğiz. Aslında ben tariflerimin birçoğunda bu temperleme kelimesini kullanıyorum. Temperlemek dediğimiz ısılarını eşitlemek anlamına geliyor. Yumurtanın içerisine sıcak sütü bir anda döktüğümüzde yumurta pişeceği için sütümüzü yavaş yavaş ekleyeceğiz ve ısılarını eşitleyeceğiz. Daha sonra süzerek yeniden tencerenin içerisine alıp pastacı kremasını ocakta pişirerek işlemimize son vereceğiz. Sütümüz kaynadı. Yumurtalı karışımımıza sütümüzü yavaşça döküyoruz. Ben bir yandan karıştırıyorum. Bu işleme temperlemek diyoruz. Bir yandan karıştırırken bir yandan da sütümüzün yarısı kafi. Şimdi yeniden sütümüzü ocağa koyuyoruz. Eylül'e teşekkür ediyoruz. Ve süt ve şekerin içine yumurtalı karışımı süzerek koyuyoruz. Şimdi burada sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Ocağın başından ayrılmıyoruz. Pastacı kreması dibini tutabilir. Fakat şöyle de bir önemli nokta var ki pastacı kremasını ne kadar çok çektirirseniz o kadar çok ömrü uzun olur, o kadar çok tadı güzel olur. Şu an sürekli karıştırarak bir muhallebi elde edeceğim. Ve daha sonra bu muhallebiyi bir kaba dökerek kontak streç yaparak çabuk soğumasını sağlayacağım. Kontak streç nedir? Bunu da tariflerimde zaman zaman bahsediyorum. Temas halindeki streçlemek anlamına geliyor. Böylece kabuk bağlamıyor pastacı kremamız. Çok daha hızlı soğuyor. Şu an gördüğünüz gibi yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı, sertleşmeye başladı. Birçok pastacı kreması tarifi var. Benim de kullandığım aslında birçok pastacı kreması tarifi var. Sadece yumurta sarısından oluşan, Yumurtanın tamamıyla yapılan, un da içinde olan, aynı zamanda nişasta olan ama bu tarifte yumurtanın tamamıyla birlikte nişastayı kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş katılaşmaya başladı. Fakat bu evrede kesinlikle bırakmıyoruz. Altının da çok açık olmamasını istiyoruz. Zaten kaynadığında bize işaret verecek. Kaynadıktan bir dakika sonra biz yine karıştırmaya devam edeceğiz. Şurada kaynama işaretlerini artık bize pastacı kremamız verdi. Kaynadıktan sonra yaklaşık bir dakika daha ben karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle beklediğini size de göstereyim. Bu olduğunu işarettir. Klasik muhallebi yapma mantığı gibi. İyice çektirdik. Pastacı kremamız son bir etabı kaldı. O da tereyağı eklemek. Pastacı kremamıza 2 yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağı ekledikten sonra da içinde kendi sıcaklığıyla birlikte eritiyoruz, karıştırarak. Gördüğünüz gibi pastacı kremamız oldu. Şu an sıcak olduğu için sıvı bir formda. Kendisi bekledikçe katılaşacak. Şimdi dörtgen olur, farklı bir şekil olur ama genelde yayvan olması tercihimiz. Bir kabımıza kremamızı yayıyoruz. Pastacı kremamızı kabımıza aldık. Şimdi kontak streç yapacağız. Hem çabuk soğuması için hem de kabuk bağlamaması için daha önce de belirttiğim gibi üzerine temas edecek şekilde yaptığımız bu streçleme şekline kontak streç diyoruz. Pastacı kremamızı bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Profiterol sosumuza geldik. 1 litre sütümüzü tenceremize döküyoruz. 1 litre sütün içerisine 125 gram şekeri ekledim. 50 gram un. Son olarak da 75 gram kakaoyu ekledim. Malzemelerimizi tencereye koyduk. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Bir yandan karıştırıyoruz çünkü içerisinde un var. Dibini tutmaması adına başında bekliyoruz. Kaynadıktan sonra bitter çikolatamızı içerisine atacağız. Sıcaklığıyla birlikte bitter çikolata eriyecek ve soğumaya bırakacağız. Profiterol sosumuz kaynadı. 100 gram bitter çikolatamızı sosumuzun içerisine koyuyoruz. Kendi ısısıyla birlikte eriyor. Bunu karıştırıyoruz ve profiterol sosumuzun da sonuna geldik. Aynı şekilde kontak streç ile profiterol sosumuzu da kabuk bağlamaması adına streçleyeceğiz ve soğumaya bırakacağız.
170 gram sütümüzü tenceremize tarttık. İçerisine 70 gram tereyağını ekliyoruz. Ardından yarım tatlı kaşığı tuz, 1 tam 1/2 tatlı kaşığı da şekeri içine koyuyoruz ve şu hamurunu kaynaması için ocakta bekletiyoruz. Tereyağı içerisinde eriyecek ve sütümüz kaynayacak. Sütümüz, tereyağımız, şekerimiz ve tuzumuz kaynadı. Kaynadıktan sonra içerisine unumuzu ekliyoruz. Unumuzu ekleyip kavurma işlemi yapacağız. Bu kısımda biraz sabırlı olmak gerekiyor. Çünkü şu hamurunda un kokusu olmaması adına iyice kavurmak gerekiyor. Burada tencerenin dibini tutturabilirsiniz. Bu bir hata yaptığınız anlamına gelmiyor. Gördüğümüz un parçalarını ezmeye çalışıyoruz spatula ucuyla. Spatulanız yoksa bir tahta kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz bunu. Un gördüğüm yerde eziyorum un parçalarını ve ocakta çevirerek kavuruyorum hamurumu. Hamurumuz artık oldu. Un kokusu da gelmiyor. Birazcık dibini de tutturduk. Artık kapatabiliriz. Şu hamurumuzu kazanımıza aldık. Elimizle tutabileceğimiz sıcaklığa gelene kadar mikserle döndüreceğiz ve soğumasını sağlayacağız. Şu hamurumuz istediğimiz sıcaklığa geldi. Şimdi sırayla yumurtalarını ekleyeceğiz. İyice karıştırdıktan sonra sıradaki yumurtayı ekliyorum. Şimdi burada yapmamız gereken işlem diğer creaming yöntemlerinde de yaptığımız gibi yanlarından hamuru sıyırmak olacak. Şu hamurumuzu mikserden aldıktan sonra iyice bir spatula yardımıyla da alttan üste doğru karıştırıyoruz. Daha sonra sıkma poşetimizin içerisine şu hamurumuzu döküyoruz. Sıkma poşetimize aldığımız şu hamurunu pişirme kağıdımızı serdik ve teker teker sıkıyoruz. Aralarında boşluklar bırakıyoruz. Çünkü şişecekler birbirlerine yapışmamaları adına. Mümkün olduğunca eşit sıkmaya çalışıyorum.
Şu hamurlarını sıktık. Şimdi kraklin hamurumuzu dolaptan çıkardık. Ve bu uç yardımıyla her birinin üzerine bu şekilde birer plaka oluşturuyorum. Bu hamur tereyağlı bir hamur olduğu için oda sıcaklığında hemen eriyecektir. Bu yüzden bu işlemi olabildiğince hızlı yapmanız gerekiyor. Şu toplarımız fırından çıktı. Her birini bıçak yardımıyla birer üçgen olarak açtım. İçlerine pastacı kreması dolduracağız. Pastacı kremasını çırpmanızı öneriyorum. Öncelikli olarak sıkmadan önce. Sallamamız gerekiyor ki tam eşit olarak içlerine yayılsın, her yerini kaplasın. Yine sallıyorum. Her yerine eşit bir şekilde kapladığından emin olmak için. Şu altındaki fazlalık önemli değil, zaten tabakta sabit durmasına yarar. Üçüncü topumuzu da dolduruyoruz. Düşündüm.